Merhaba arkadaşlar. Bugün yapacağımız arşiv metni incelemesi 1879 senesinden devletin işleyişi, yapılması gereken düzenlemelerle alakalı oldukça önemli bilgiler veren ve ne yazık ki değişen çok bir şeyin olmadığını bize gösteren güzel bir komisyon kararı, fezleke kararnamesi olacak. Devletin mali durumu, Suriye meselesi ve Anadolu'da Ermenilerin yaşadığı bölgede yapılması gereken ıslahatlarla alakalı dönemin Adliye Nazırı Ahmed Cevdet Paşa, dönemin Dahiliye Nazırı Mahmud Nedim Paşa ve dönemin Sadrazamı Said Paşa'nın mühür ve imzalarının olduğu güzel bir rika belgeyi okuyup beraberce inceleyeceğiz sizlerle. En başta hü, hüve, bihi, bismihi tabirimiz var. Metnin yine orijinal görüntüsüne ve belli bir oranda yorumlanmış haline sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yaptığım çalışmaların daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Başta demiş ki şeref, sünuh ve sudur buyurulan. Bu tabiri çoğu belgede biz görüyoruz zaten. Yani şeref saçarak, şerefli bir şekilde meydana gelen, oluşan, oluşturulan, buyurulan emrü fermanı Hazret-i Padişahi mucibince, yani padişah hazretlerinin emrü fermanı gereğince vaki olan, yani gerçekleşen müzakeratın fezleke-i kararıdır. Bir müzakere, bir konuşma, toplantı yapılmış. Bu toplantıda alınan kararın bir nevi fezlekesidir. İptida. Şimdi bu tür rika belgelerde biraz okumayı belli tonda yapmayı planlıyorum. Hem belgeyi anlamak hem de kelimelerin daha rahat seçilmesi için. Rika belgelerde şu noktalara dikkat. Küçük silik bir noktaysa tek nokta, büyük bir noktaysa çift noktadır çoğunlukla. Onun dışında burada biz bunu başta iptida diye okuyoruz. Yani başlangıçta iptida Suriye meselesi dermeyan müzakere olundu. Yani görüşüldü, iç arada, içeride, yani müzakerenin içinde anlamına giriyor. Görüşüldü. Suriye vilayeti ahalisi beyninde. Suriye vilayeti ahalisi, Y sin Y şurada, B Y burada oluyor. B'nin de yani arasında malum olan Suriye ahalisi arasında bilinen tebayün-i efkar, yani fikirlerin karşıtlığı, tebayün, tebayün karşıtlık demektir. Bir noktada, yani karşıt fikirler bir noktada içtimalarına mani, iç toplanmalarını engelleyen tabi görünüyor.
İçtimalarına mani tabi görünüyor. Ma mafih, yani bununla beraber müteallık ilişkili, müteallık buyurulan B, Y, vavra, şurada ra, Y, lam geliyor. Buyurulacak, pardon, müteallık buyurulacak irade-i seniyeye göre tahkikat-ı lazimeye itina olunur. Yani Suriye meselesinde temel unsur Suriye'de yaşayan kişilerin, Suriye ahalisinin farklı görüşlere sahip olmalarından kaynaklı bunların toplanamaması, bu onların toplanmasını engelliyor. Bu konuya dair bir emri fermanınız, iradeniz olduk zamanda gereken tahkikat yapılacaktır diye Suriye topraklarında hem isyanlar var bu tarihlerde hem de zaten Fransa'nın işte Lübnan'daki sömürge unsurunu buraya taşıması da taşımaya çabası da söz konusu oluyor. Evet, saniyen ikinci olarak umuru maliye bahsine, maliye işlerine nakli kelam olundu. Daha sonra da mali problemler konuşulmuş. Bu madde pek mühim ve müstacel ve dakik olduğundan, buradaki dakik çok ince, yani ince olduğunda şüphe olunamaz. Bu mali konularla alakalı konuşulması gereken şeyler çok önemlidir. Meydandaki muhatara-i maliyeye karşı elde gümrükleri 6 sene müddetle, bu şu an yaşadığımız mali sıkışıklığa karşı eldeki gümrükleri 6 sene müddetle ilzam etmek tedbiri vardır. Bu ilzam etmek gelirlerin birine kiralanması. Bu işte gümrük gelirlerinin kiralanması gibi tedbiri vardır. Bir de Mısır ve Kıbrıs virgüleriyle tütün ve tuz hasılatının mecmuu, yani bütünü alet tahmin, burada ala ayın lam ye elif lam t h şurada sırayla mim ye nun. Alet tahmin, tahmin üzeri tahminen 2,5 milyon lira olup buradaki gelen gelirler 2 milyondan ziyade habbesi muhtemelen, bu tane anlamına da geliyor. Ve aynı zamanda değerli şeyleri ölçen bir ağırlık ölçüsü. Bu 2 milyondan ziyade Habbesi %1 hesabıyla müstakrazat-ı hariciyeye karşılık tutulmak. Buradan gelecek olan gelirin de %1 hesabıyla müstakrazat, müstakraz dış borç demektir. Borç alınan para, bunlar borç alınan paralar müstakrazat, harici müstakrazat dış borçlanmalar. Bunların dış borçlanmalara karşılık tutulması ve idaresi, bu işlerin idaresi senedat hamillerine, senetleri taşıyanlara emniyet bahş olacak surete konulmak, yani onlara güvenilir davranılması, güvenilir kişilerden oluşması konulmak hatıra geliyor. Bu surette tütünle tuzun idaresi senedat hamilleri vekillerine teslim edilmiş olacak ise de, bunların idaresi bu senetleri taşıyanların, onlara sahip olanların vekillerine bırakılacak ise de gümrükler elde kalacağından ve tütün ve tuz idaresinde dahi teftiş usulü icrasıyla, teftiş usulüyle yani icrasıyla fazla varidatı, fazla gelirleri yine hazine-i celileye ait olacağından gümrüklerin ilzamı suretine, gümrüklerin ilzam edilmesi, gelirlerin birine kiralanması usulüne, suretine, ilzamı suretine bu müreccah görünüyor. Bu ondan daha tercih edilebilir. Müreccah, şurada mimra cimha, daha müreccah görünüyor. Şu kadar ki tütün ve tuz diğer gümrüklerle beraber bazı müstakrazata bağlanmış olması cihetiyle. Bu tütün ve tuzun gelirleri diğer gümrüklerle beraber bazı borçlara, ödemelere yani bağlanmış olması cihetiyle evvel emirde ilk iş olarak Monsieur Costera ile muhtemelen Koster ile mahremane, gizli mahremane söyleşilerek bunların tefriki hakkında, bunların ayrılması hem gümrük gelirleri hem tuz ve tütün gelirlerinin ayrılması hakkında mütalasının anlaşılması tezekkür olundu. Konuşuldu, zikredildi.
Ve bu tedbir müsmir olur ise, sonuç verirse, meyve verirse fazla kalacak hasılattan karşılık gösterilerek, fazla kalacak hasılata karşılık gibi aslında gösterilerek masarif-i acilenin, acil masrafların, burada ayından sonra bir elif ve cim sırayla gelmiş, acil masrafların tesviyesine medar olacak istikraz akdi, bunların bu şekilde giderilmesine, şimdi burada da bir söylediği acil masrafların giderilmesine medar olacağı, işte layık olacağı bir nevi istikraz akdi, borçlanma akdi kesbi suhulet edeceği mütebadir-i hatır-ı bendeganemiz olmuştur. En sık kullanılan tabirlerden birisi bunların bu şekilde ödenmesi ve kalacak olan, buradan gelecek olan belli oranda kalacak olan paranın da acil ihtiyaçlar için karşılanması durumunda istikraz akdi, yani borç akdi, kesbi suhulet, suhulet kazanması, rahatlaması yani gibi bir fikir mütebadir i hatır-ı bendeganemiz olmuştur. Bendegane, bendenin çoğulu, kullar yani, bu kullarınızın hatırına gelmiştir. Burada bendegane derken B yukarıda nun, akabinde dalla beraber kef, şöyle kefin keşidesi, akabinde yine elif, nun güzel he. Çok sık gördüğümüz bir tabir arkadaşlar, bunlara dikkat. Ve bu suretin taazzürü takdirinde T ayın Z ra. Bu suretin taazzür, mazeret öne sürmek demektir. Taazzür takdirinde gümrüklerin ilzamı suretine rücu, yani bu olmazsa, şayet bu olmazsa tekrar gümrüklerin kiraya verilmesi, işte tuz ve tütün gelirleri eğer olmazsa buna dair bir mazeret öne sürülürse ilzamı suretine rücu etmek daima daima evet hayrı imkanededir gibi bir tabir, ancak bir Z de var gibi. İz olabilir, coşkunluk ama pek anlam uymuyor. İmkanededir tabiri var. Bu hemen diğerine de geçmek imkanı vardır gibi düşünülebilir. Burada da işte bu dış borçlar gerçekten bir de tarih 1879, yani sorunlu zamanlardan birisi. 93 Harbi'nden sonra dış borçlanmalarda Düyun-u Umumiye'nin kurulmasının bir hazırlıklarının olduğu tarihler.
Evet, diğer maddeye bakalım. Islahat bahsine gelince. Islahat bahsine H, S, Nun güzel H gelince. İradat-ı keramet beyinat-ı veli nimet-i bi minnetimizle. Evet, padişahımız, veli nimetimiz Efendimiz Hazretlerinin yüce kerametleri olan iradesi gereğince klasik sıfatlar geçiyorum. Müeyyet olduğu üzere, yani padişahımızın iradeleriyle teyit edildiği, müeyyet olduğu üzere bu mesele-i tanımlama yapıyor. Bu mesele-i mühimmede derhal bazı asar-ı fiiliye gösterilmesi vecibeden, hemen bu konuda fiili eserlerin yapılması vecibeden ve teahhürat vuku'u, teahhür ertelemek, sonraya bırakmak, yani geciktirmesi durumu vuku'u calibi muhatarat olacağı. Tabi burada Ermenilerin yaşadığı bölgelerde yapılması gereken ıslahatların gecikmemesi. Şayet gecikirse de bu bizim için tehlikelerin muhatarat gelmesine sebebiyet vereceği diyor. Olacağı umur-ı tabiyeden bulunmalı. Bu bapta cereyan eden mebahis-i kesirenin, görüşmelerin, bahislerin hülasasında vilayatın, vilayetlerin vüsat, genişlik, çoğunluk, devairi, dairelerin bazı mahaller için, yani çok geniş bölgelerin olması, bazı mahaller için muhtariyet, idare efkarını tevlid edeceğinden, bazı bölgeler için muhtariyet yönetimin böyle bu tür fikirlerin doğuracağından vilayatın icabat-ı mevkiye ve taksimat-ı tabiyesine göre vilayetlerin mevkilerinin icabına ve tabi doğal taksimatına göre kasrı daire ve idaresi mevki-i tasvipte görülmüştür. Bunların dairelerinin işte idare edilmesi, tutulması ve bunların yönetiminin de her bulunduğu bölgeye göre bir nevi değerlendirilmesi, büyüklüklerine, taksim edilmelerine göre bakılması, değerlendirilmesinin yapılması gerektiği tasvipte, mevki tasvipte, tasvip mevkiinde yerinde görülmüştür.
Ermenistan ıtlakına müsait olan, Ermenistan'ın ayrılmasına müsait olan mahallerin dahi kasr ve tahdidi sınırlandırılması ve bir nevi tutulması, küçültülmesi gibi mehazir-i mahsusaya galebeye tedbir müessir ad olunabiliyor. Burada belli bir tahdidin ve kasr yine hem kusur anlamına geliyor hem de tutmak, sıkıştırmak, küçültmek gibi anlamına geliyor. Bu hissedilen bazı mahsurların artması galebeye tedbir müessir ad olunabiliyor. Önemli, tesirli bir tedbirin bu konuda olabileceği düşünülüyor. Ve bununla beraber Ermenilerin metbu-ı muazzamlarından, Ermenilerin muazzam büyük tebaalarından, tabi olanlarından temenniyat-ı meşrualarına, meşru temennilerine müsaade-i seniye şayan buyurulmak, B, Y, vavra, ra ile beraber lam, mim, kaf sırayla, hani padişah, hani bunun için onaylanması, yani padişahın müsaadesine uygun bulunması, meşru temennilerinin ve icabına göre memleket ve cemiyetleri dahilinde anlardan dahi, onlardan da memurlar istihdam olunmak ilcaat-ı zamaniyeden görünür. Bu da onlardan da memur istihdam edilmesi icraat zorlamalar, artık zamanın zorlamalarındandır görünüyor demiş. Tadil-i müdahelat maddesi, müdahalelerin tadil düzenlenmesi maddesi ahde müstenit ıslahatın, sözleşmeye dayanan, ıslahatın dayanan sözleşmesine, dayanan sözleşmeye kable teklif, tekliften önce ibrazı fiiliyat müessiresine mütevakkıf görünür. Bu dış müdahalelerin hem belki o kasıt var hem de Osmanlıların Ermenistan bölgesindeki müdahalelerle alakalı denilen şey de ahde, yani verilen söze müstenit ıslahatın kablet teklif, tekliften önce ibrazı fiiliyat, fiiliyata bir nevi geçmesi, fiiliyatı müessiresine, etkili fiillere, davranışlara uygun, mütevakkıf, uygun düşmek, denk gelmek demektir görünüyor. Mecmua-i seniyede münderiç meal hakkındaki mütalaat-ı kasirane ayrıca maruz-ı atebe-i ulya kılınmalla diye bir ayrıca şey verilmiş. Demek ki başka bir konu daha var. Mecmua-i seniye, yani padişahın belki iradelerinde geçen, çünkü mecmua dergi olarak da var ama burada muhtemelen o kayıtlarda veya toplantılarda geçen başka bir madde de var. Buna dair mütalaat-ı kasirane, bizim bu aciz kullarımızın mütalaları, ayrıca maruzu atebe-i ulya kılınmala her halde emrü ferman mükemmel nevakıs arayı mülükanemiz olan veli nimetimiz, veli nimeti bi minnetimiz. Tabi burada artık maşallah döktüreceklerdir. Veli nimeti bi minnetimiz, padişahımız, Efendimiz Hazretleri'dir. Bu son kısımlar hep sıfattır arkadaşlar. Bu çok normal. İşte bu hususta emri ferman Efendim Hazretlerinindir diyor. Bunu muhakkak yer alır zaten. Bakalım tarihe. Fi 6 Zilkade sene Zilkade sene 96 1296 ve fi 5 Teşrin-i Evvel, önce Hicri sonra Rumi, sene 95. Bu da 11 Ekim 1879 tarihi yapıyor. Gelelim bu kısma. 3 tane önemli şahsiyet. Ben de Cevdet, altta da mührü var. Ahmed Cevdet Paşa'nın mührü. İkinci sırada bende Said, yine altta mühür. Said, Sadrazam Said Paşa. Ben de Mahmud Nedim. Mahmud Nedim Paşa. Bu da dönemin dahiliye nazırı olması lazım. Devletin ıslahat durumuyla alakalı hem mali durumu hem Anadolu'da bazı vilayetlerde yapılması gereken ıslahatlar Ve aynı zamanda daha yakın bir tarihte Suriye valiliğinden geliyor Ahmed Cevdet Paşa ve Suriye durumuna dair de detaylı bir görüşme yapılmış uzun uzadıya. Bunun sadece belli bir bölümünü bu fezleke kararında görmüş, incelemiş olduk. Belki biraz uzun oldu ama tek tek dikkatli bakılınca anlaşılabilecek metin olduğu için mümkün mertebe yavaş gitmeye çalıştım arkadaşlar. Yeni belge incelemeleri, yeni tarihi belge okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.